Çok güzel bir belgesel olmuş valla.
Evet.
Pekala. Şimdi
Teşekkür ediyoruz hazırlayanlara.
EBRU ŞALLI gündemimize gide geçelim dilerseniz.
Geçelim.
Ee, EBRU ŞALLI eşi Uğur Akkuş tarafından iki hafta önce Emirgan'da araç içinde darp edilmişti. Sağlık kontrolü yapılır. Netleşti mi bu darp olayı? Darp edilmişti. İddia hala değil mi bu?
İddia, İddia.
<coughs> İddia diyelim de sıkıntı olmasın. Gümbürtüye <laughs> gitmeyeyim yani. Sağlık kontrolü yapılırken çağrılan polis memurlarına şikayetçi değilim, o benim kocam demişti EBRU ŞALLI. Daha sonra basına çıkan haberlerin ardından da şiddet gördüğünü inkar etmişti. Manken e, EBRU ŞALLI eşini affediyor ve katıldıkları bir partide mutluluk pozları veriyorlar. Buyurun.
Göremedim ben ama enteresan değil mi?
Çok güzel mutluluk pozu
Ha?
Bir şey söyleyeyim.
vermişler ama değil mi yine?
Bir insanın adı, bir insanın adı dayakla anılır.
Satış çok enteresan değil mi?
Kocası tarafından darp edildi, dövüldü, ambulanslar geldi, karakollara düştü denir. Bir adamın adı karısını dövmekle anılır ve eski karısını dövmekten de sabıkalı bir adam. Şaka yolu da olsa şu fotoğrafı yap vermez biliyor musun? Vermez yani.
Anne onlar haber olmayı seviyor ama böyle düşüneceksin ama.
Üstüne gidiyorlar bence. Yani yok böyle bir şey. İşte bakın biz mutluyuz gibi olabilir.
Şimdi haber olmayı seviyorsan yaparsın.
Allah Allah. Ne bir tuhaf
Ben ne hikayelere şahidim.
Bence çok normal bir
Şey var adamın biliyorsunuz
ne tuhaf
fotoğraf değil yani bu.
değil mi?
bir durum bu abi ya.
Adamın basın danışmanı var.
Ya adamın neleri var?
Adamın basın danışmanı var. Şimdi bizim arkadaşlarımızdan biri e, adamın her şeyini e, öksürdü, hapşırdı, iksirdi diye haber yapıyorlar.
Servis ediyor.
Akıl vermişlerdir muhtemelen.
Kimden bahsediyorsunuz diye soruyor Savaş Can.
Adamın, adamın yaşam koçu vardı, adamın basın danışmanı vardı,
Uğur Akkuş'un
Sağ ol, teşekkürler.
adamın e, zarafet dersleri aldığı hocası vardı, oturması, kalkması, yemesi, içmesi, söylemi. Hatta bir kitap yazmaya kalktığında o kitabın notlarını alıp bunun üzerinden gidelim, ana metni bu, buna göre yapalım, kitap böyle olsun deyip kitabın içine hazırlayan ama Uğur'un adını koyan falan. Uğur seviyordu bu işleri. Ee, Ebru da tam onun lokmasına göre ama yine söylüyorum. Mesela programın başında Nihat Açar düştüğüm gibi. Ya arkadaş adın çıkmış yetmişe inmiyor altmışa. Sıkıntın var. Ya bir şey söylerken oraya girme. Burada bu mesele daha bir hafta olmuş karını dövmüşsün diye anılıyorsun.
Evet.
Bu, bu, bu değil yani vereceğim fotoğraf.
Ama şey şimdi bak bu fotoğrafı verirken dikkat edersen şiddet olaylarıyla gündeme geldikleri için aklın sıra e, böyle bir şeyin olmadığını, evet, aklı sıra haber yapanlarla, bunu gündeme getirenlerle dalga geçmek üzerine bir, burası da şey bu arada, işte Cadılar Bayramı için e, bir parti.
Dalga geçiyorlar. Yalanlıyorlar. Evet. Cadılar muhtemelen evet.
Orada da böyle bir kostüm seçmiş kendisine. Ben de seninle aynı fikirdeyim ama bunu sağlıklı ve normal insanlar, özel hayatları böyle gündeme geldiğinde bundan rahatsız olan insanlar, senin söylediğin gibi konuyu sessiz kalarak, kendi içlerindeki bu utancı yaşayarak sessiz sedasız atlatırlar.
Hiç hoş olmamış bence.
Ama Ebru da biliyorsun güçlü görünmek adına, güçlü durmak adına sürekli olarak ne yapılırsa ne olursa hayatında hep böyle bana teğet geçiyor diye anlattığı için
Herhalde yaşamın en, yaşamın en kötü duygusu herhalde ya. Güçlü görünmeye çalışmak.
e, bana göre yorucu.
Değilim abi.
Benim için çok yorucu mesela, ağlayacaksan da ağlayacaksan.
Bugün yıkılın ya. Allah Allah.
Ha şunu da e, söyleyeyim, birazdan da gelecek önümüze zaten. Ben artık hakikaten her şeyin kameraların önünde yaşanıyor olması da çok rahatsızlık verici. Yani kocasına olan sevgisini onun ayağının altını öperek, yok efendim ona başka jestler yaparak, onu bunu yaparak göstermek de manasız. İşte haber olmak istiyorsan, gündemi meşgul etmek istiyorsan Ebru Şallı gibi, eşiyle verdiği fotoğraf gibi, e, diğer tarafta başka hanımefendilerin eşleriyle yaptığı gibi şeylerle gündeme gelirsin. Onlar için bu aykırı bir durum değil. Sana bana ya da normal insanlara aykırı geliyor.
Bana çok ürkütücü bir fotoğraf olarak geliyor şahsen.
Bir de ben sevmem bu tarz şeyleri ben de.
Yani hiç hoş gelmedi.
Hani böyle kanlı manlı şeyleri de sevmem ben, kostümleri de hiç sevmem.
Komik de değil. Gülemedim. Ben de kesinlikle hiç hoşlanmadım. Hiç de güzel değil.
Hayır, aslında, aslında on, bunlara uygun bir fotoğraf olmamış.
Ee, kendi tercihleri ama çok hoş olmamış yani. Yani böyle bir şeylerin üstüne değil mi?
Yani Tayyar'ın dediği gibi eski karını dövmekten, şiddet göstermekten yargılanıyorsan, yeni karınla hakkında böyle iddialar varsa aman ben bu resimlere girmeyeyim demesi lazım. Aman ben bu şiddet olaylarının içinde olmayayım demesi lazım. Yani mesela bu resmi çektireceğine elinde bir gülle diz çökseydi karısının önünde çok daha anlamlı ve çok daha
Değil mi?
Sempatik ve samimi.
güzel
Olanları tiye alıyoruz imajı mı var?
Evet evet, dalga geçiyorlar.
Evet, evet, evet. Dalga geçiyoruz.
Yani siz konuşun, biz sizinle dalga geçiyoruz. Ama aman zaten iyi olsunlar.
Hani
Yani kimsenin burada Ebru Şallı'nın saadetiyle gibi sıkıntı yok.
kesinlikle öyle.
Aksine ben böyle dayak haberlerinde bir kadın olarak da bu masadaki bütün kadınlar gibi ben de çok üzülüyorum. Hilal de çok üzülür. Çünkü şiddet ne kadına ne erkeğe, yani şiddetin her türlüsü zaten çok korkunç bir şey. O yüzden de ben de istemem Ebru Şallı evladını kaybetmiş bir kadın, geçmişte kendince acılar yaşamış bir kadının, bir de evliliklerinde hep mutsuzlukla bitmiş bir evlilikleri de var.
Elbette.
Ben isterim ki Ebru Şallı'nın finali olsun kocası. Birbirlerine hep sevgi dolu baksınlar. Bizim yoksa ne sıkıntımız olur.
Tabii canım, kimse kimsenin düşmanı değil ki sonuçta.
Herkes evinde mutlu olsun. Yani ben isterim mutlu olsun yani.
Yani hani biz sadece dışarıdan gördüğümüz bir gözle e, burada yargı da dağıtmıyoruz. Sadece e, önümüze gelen haberleri burada hep birlikte yorumlamaya çalışıyoruz ve dolayısıyla da iyi olsunlar inşallah.
O yüzden çok da konuşulacak bir şey de görmüyorum kendi adıma yani.
Ama hadi beyefendi böyle bir şey yapalım dediyse bile e, Ebru'nun bence bu dolduruşa gelmemesi lazımdı diye düşünüyorum. Ama e, bence hiç hoş bir fotoğraf olmamış. Güzel değil, komik değil. Gülmedik yani.